Hoş geldiniz. <laughs> Normalde sabahları kalktığımda mutlaka müzik dinlerim. Celine Dion'la başlayalım bu sabah güne. Tam yalnız şey, güne başlama müziği değil mi? Ritim falan. Burası mutfağım. Kahvaltım da e, bir dilim ya da iki dilim e, kepek ekmeği. Yıllardır bu böyle. Beyaz peynir, e, yeşil çay, e, tereyağı, e, bu bayağı hafif bir tereyağı, domates, salatalık, zeytin. Zeki Müren.
Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtin. Bir yangının külünü yeniden yakıp
Test sorusuydu ama e, başarılı oldum mu bilmiyorum. Sanırım biliyorsunuz Zeki Müren'in koyu bir hayranı olduğumu. Zeki Müren e, gerçekten Türk halkı tarafından sanat güneşi olarak adlandırılan ve bu e, sıfat, sıfatı belki de gelmiş geçmiş bütün Türk sanatçıları arasında en çok hak eden, çok özel, çok değerli bir sanatçı. Burada en başta, en tepede benim çocukluğum, küçüklüğüm, bebekliğim. E, altı aylıkmışım. Burada İstanbul gelişim. E, buraya özellikle Selçuk abi için anıyoruz onu buradan. Sevgiyle ve rahmetle anıyoruz. Bunu görenler inanamıyorlar benim çizdiğime. E, ben yaptım. Burada e, ilk prodüktörüm Galip Kayıhan, e, rahmetli sevgili Barış Manço. Barış Manço'yu e, tanıma ama gerçekten de iyi tanıyabilme fırsatı yakalamış şanslı insanlardan biriyim. Mama bekliyorlar. E, aslında doymak bilmiyorlar. Gel bakalım. Şapka takmayı çok seviyorum. Hadi. Biz Pamuk'la, şampiyonla böyle geziyoruz. Ben bütün sokak köpeklerinin annesiyim.
Burcu'yu iki türlü anlatmak gerekiyor. Burcu bir sanatçı kişiliği, bir de insancıl kişiliği var. İnsan olarak e, canlı olan her şeye, e, her şeye çok fazla ilgili. <laughs> Sanatçı olarak da, sanatçı kişiliği olarak da Burcu'yu şöyle anlatayım. Burcu çok titiz bir insan. İşine çok bağlı bir insan ve prensipli bir insan.
O çok hassas ve duyarlı hayata karşı benim gibi bu anlamda çok tarafı var benzediğimiz. O yüzden de en çok o onu etkilemiş herhalde. Dünyadaki bütün canlılara karşı <laughs> direkt bir koruma, kollama, sorumluluk hissetmek gibi bir e, aşırı şey var bende. Himaye altına alma, böyle güçsüzleri, zayıfları e, kollamak gibi.
İnanılmaz çılgınca eğleniriz çünkü onun böyle çok renkli ve çılgın bir tarafı var. İkimiz de aslan burcuyuz. İki aslan <laughs> kadını yan yana gelince yapılabilecek her türlü şeyi yapıyoruz yani. Sanat Dünyası içinde bence en düzgün insan, yani her şeyiyle ahlak, davranış, düzenlilik ve inanılmaz çalışkandır.
Aslan Burcu evet. Selin Aslan Burcu, ben Aslan Burcu evet. Övülmeyi, takdir edilmeyi severiz ama tam şişirdi <laughs> yani beni. Tabii ki ev, ev kızı, çok hanım hanımcık, ağırbaşlı öyle bir tarafım var. Ama aynı zamanda çok deli dolu, çok çılgın, çok e, muzur. Arkadaşlar arasında onları e, çok eğlendirebilen biriyim. E, Selin de o, o yanımı çok iyi biliyor. Bana geldik. Ne haber canım?
Merhaba. İyi canım, sen ne yapıyorsun?
E, son beş yılda da hayatımdaki e, en yakınım, en işte tek insanım derler ya, öyle bir e, insan Tufan benim için.
Ee, Burcu'nun aslında benim hayatımdaki, benim için yaptığı çok en önemli şeylerden birisi de belki e, aranjör ve prodüktör olarak çok daha aktif olarak yani bu işe başlamama neden oldu. Beni çok cesaretlendirdi her şeyden önce.
Şarkıları yaparken özellikle hızlı şarkıysa swing'ine bakıyoruz. Bizi acaba şuradan kaldırıp şuraya getiriyor mu beni ya da...
Ne alakası var şimdi, bir de ayrılık eksikti, kolaysa unut canım beni.
Burcu'nun dinleyicileri için üç tane yeni sürprizimiz var. Ayşe Ayet'e remix yaptık. Çok güzel bir remix yaptık. Daha sonra Sınıfta Kal şarkısı için. Ve Nazlı Öncel bestesi Distortion vardı.
Şimdi Tufan'la beraber bu akşam İzmit'te konserimiz var. O yüzden de bir repertuar hazırlamamız gerekiyor.
Haydi'nin yavaş versiyonuyla girelim bence.
Hı hı.
Ama yani yine de bakarız. Oradaki ortama göre yine güzel.
Evet evet. Versiyonla gidelim.
Evet.
Kesin şey yapalım bu akşam. Orada çok iyi gider.
Hangisine?
Hmm, şarkının adını unuttum ya.
Şimdi uzaklardasın mı?
Şimdi uzaklardasın, evet. Şimdi Nişantaşı'na gideceğiz. Az sonra geliyorum. Bir böyle yanlışlardan.
Kitlelere mesaj veren bir insan olarak e, üzerine düşen bazı görevler var. Bunları da hesaba katarak kıyafetleri hazırlıyoruz. Bana geldiği ilk zamanlar Burcu çok konservatifti. Ben kıyafetleri yaparken ben açarım, Burcu kapatır. E, şortun boyunu ben kısaltırım, Burcu uzatır ama sonra alıştı. Şimdi e, bunu fazla yadırgamamaya başladı. Çok kişiye fikir sormayı sever. Ama son sözü her zaman için o konu, kişinin e, profesyonelliğine bırakır. Onun için de zaten her zaman doğru sonuçlar alıyor.
Gerçekten çok özel bir insan Sibel Karakaşlı. Onun için sayabileceğim çok fazla şey var. Çünkü sadece bir iş arkadaşı olarak benim elbiselerimi Kıyafetlerimi, kostümlerimi e, dizayn eden ya da e, bu anlamda bana yol gösteren biri olarak değil de arkadaşım, dostum olarak da hayatıma giren biri Sibel Karakaşlı. Sibel'ciğimin yanına geldik sonunda.
Çok güzel değil mi Burcu?
Şurada da bayılıyorum ben şu renge.
Hmm.
Hey, süpermiş bu.
Şimdi Burcu Hanım'ın bir özelliği vardır. Provada kıyafeti kendinde beğendiği zaman hemen dans etmeye başlar. Yani gel şimdi o beyaz elbiseni bir deneyelim bakalım.
Tamam. Evet, bu kısım birazcık darlaşacak.
Biraz Burcu, evet etek, evet eteğini birazcık kısaltayım diyorum.
Belki biraz şuradan toparlanabilir. Evet, çok
Bence sana beyaz kadar yakışan ikinci bir renk <laughs> yok. Bu sene sequin
bakır tonları bana yakışıyor mu sizce?
bence çok.
Şimdi burada provamız bitti. Bir yol kıyafeti giymek için İzmit'e giderken bir eve geçeceğim. Artı konser kıyafetlerimi alacağım yanıma.
R and B'ye yönelik şarkı yapmaya başladı. Yani daha böyle Amerikan tarzına yaklaşmaya çalışıyor kendisi.
Gür sesli bir sanatçımız. Sesi gayet duru, hoş ve güzel.
Burcu Güneş bu popüler müziği bence iyi yapıyor. Yani bir kere sesi çok güzel. Daha doğrusu ses rengi ve sesinin şeyleri, oktavı geniş.
İlk albümümden beri öncelikli olarak en önemsenmesini istediğim yanım şarkıcılığım ve sesimle ilgili, yorumculuğumla ilgili konuşulması. Çok güzel şeyler söylüyorlar. Şöyle bir şey vardı galiba, daha hani R and B yapmak gibi, e, Amerikan müziğine kaydı <laughs> gibi şeyler var. E tabii her albümde değişik şeyler deneyeceğim. Çünkü albümlerimde farklı lezzetler, farklı tatlar, e, renkler e, barındıran şarkılar yapmak hep kendimi aşmak amacında ve geliştirmek amacında olduğum için, dünyayı takip ettiğim için, dünya müziklerini takip ettiğim için bunlar hep olacak. Otelimize geldik. Merhabalar, hoş bulduk. Tüm makyörler benden makyözler şikayet ediyorlar. Ee, rujumuzu seninle her çalışmamızda yarısı ya da tamam neredeyse bitmek üzere oluyor. Bir tane sahne kostümüm var. Ee, bir tanesi kırmızı, bir tanesi siyah.
Ayakkabılar Bakayım.
Ayakkabıya karar veremiyorum. Size bırakıyorum ama maalesef ki yanadı bana buraya seslenemiyorsunuz biliyorum. Peki hadi siyahı seçiyoruz. Bir dakika giyineyim şimdi. Heyecanlıyım. Hem de çok heyecanlıyım. Aşağıda görüşürüz az sonra.
Power Türk'ün ışığıyla. Evet. Çekin repertuarımızı, çekin.
Evet, o zaman şöyle
Bu ne ki, bu ne ki? <laughs> Sahneden önce genellikle e, ses açma
evet, iki milyar diyorum.
gibi bir ihtiyaç duyuyorum.
Yedi.
Power Türk.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk eski bir yalan.